Esir Rus askeri konuştu, korkunç gerçeği açıkladı. Rusya yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'yı işgal etti. Savaş Kremlin'in planladığı gibi gitmedi. Putin ağır kayıplar verdi. Başkent Kiev'i düşüremedi. Güçlerini Ukrayna'nın doğusuna çekti. İngiliz Metro gazetesi ise Usakov adlı esir bir Rus askerinin itiraflarını paylaştı. Usakov, Rus ordusunun moralinin bozuk olduğunu söyledi. Bazı askerlerin savaştan kaçmak için kendilerini bilerek vurduğunu belirtti. İntihar edenler bile var dedi. Rus ordusu cepheden kaçan ya da kendisini göreve elverişsiz hale getiren askerlere çok ağır cezalar uyguluyor. Bu nedenle askerlerin komutanlarını Ukrayna saldırısında yaraladıklarına ikna etmek için kendilerini bacaklarından vurduğunu belirtiyor.